Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün sekizinci sınıfın altıncı ünitesinin ilk videosuyla birlikteyiz. Öteleme konusunu işleyeceğiz. Hemen tanımla birlikte başlıyoruz. Herhangi bir nokta doğru parçası veya şeklin belirli bir yön ve doğrultuda yer değiştirmesine öteleme denir diyoruz arkadaşlar. Öteleme denir. Öteleme işlemi yapılırken verilen şeklin ya da doğru parçasının başlangıç, başlangıç, bitiş ve varsa köşe noktaları ötelenerek birleştirilir. Ötelemesi yapılan nokta doğru parçası veya şeklin yalnızca neyi değişir arkadaşlar? Konumu değişir. Ötelenince yani ötele, ötelendikten sonra oluşan görüntü ötelenmeden önceki hali ile eştir arkadaşlar. Örnek soruya geçiyorum. Kareli zemin üzerinde verilen K noktasını önce dört birim sağa sonra da beş birim yukarı öteleyelim diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Bakın şimdi. K noktasını önce dört birim sağa. Bakıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört birim sağa öteledim. Ne oldu? Şurası oldu arkadaşlar. Bu ne oldu? K noktasını bir kere öteledim. Sonra da diyor ki beş birim yukarıya bakın. bir, iki, üç, dört, beş birim de yukarıya öteledim. Ve ne oldu? Şuraya gelmiş oldu K noktası. Yani ne yaptım ben? Önce şöyle dört birim sağa öteledim. Sonra da dört birim, şey beş birim yukarıya öteledim. Öteleme işleminde arkadaşlar şu taraf sağ diyoruz. Bu taraf sol. Yani siz kendinize göre, noktanın konumuna göre söylemiyorsunuz bunu. Zaten aşağıyı ve yukarıyı biliyorsunuz. Yanda kareli zemin üzerinde verilen şekli H doğrusu boyunca altı birim sağ ve üç birim aşağı öteleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Yanda kareli zemin üzerinde verilen şekli H doğrusu boyunca diyor. Yani düzlem olarak, tamam mı? altı birim sağ ve üç birim aşağı öteleyelim. Önce altı birim sağ ötelemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Yapalım. Şuradan bir yeşil kalemimizi alalım. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Noktaları, işte başlangıcını, bitişini, her şeyini ne yapıyorduk? Taşıyorduk. Ben her bir noktayı burada kolaylık olsun diye altı birim öteleyerek birleştireceğim. Şimdi bakın A noktasını altı birim öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş ne yaptı? altı şuraya geldi. Değil mi? Hatta şu şekil üzerinde yapalım. Kendi şekline dokunmayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ne yaptı arkadaşlar? Şuraya geldi değil mi? Sonra burası A noktası. A üssü bir kere öteledim. B noktasını belirliyorum. Onun hemen Yanında değil mi? Onu da altı birim ötelediğimi düşünün. C noktasını da öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten sağ çaprazında da C noktası var. Sol çaprazında ne var arkadaşlar? D noktası. Tekrar bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne oldu arkadaşlar? Bu D üssü oldu. Sonra E noktası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı birimde sağ öteledim. Ne oldu arkadaşlar? E üssü oldu. F'yi öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası da ne yaptı? F noktası oldu. G noktasını öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası da ne oldu arkadaşlar? G üssü oldu. Şimdi şu şekilleri A, B, C, D, E, F, G ve tekrar A olarak birleştirdim. Bu bir kere ötelenmiş halini verdi. Şimdi ne yapacağım ben arkadaşlar? üç birim de ne yapıyorum? Aşağıya öteliyorum. Onu da farklı bir renkle maviyle yapayım. Hemen başlıyorum. A üssünü öteliyorum. Tekrar bunu değil arkadaşlar. Şimdi altı birim sağa ötelenmiş halini üç birim aşağı öteleyeceğim. bir, iki, üç. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? Şu nokta A üssü noktası oldu. B'yi de yine aynı şekilde onun yanına indiriyorum. üçer nokta, şey üç birim aşağıya öteleyerek. C ne oldu? bir, iki, üç şurası oldu. Şunlar çift üs olacak. D ne oldu arkadaşlar? bir, iki, üç şurası oldu. D üssün üssü oldu. E noktası ne oldu? Onun çaprazındaki şurası oldu. E üs üs. F noktası ne oldu arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç şuraya geldi. Sonra bir de ne oldu arkadaşlar? G noktası bir, iki, üç. G noktası da ne oldu? Şuraya geldi. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar bakın. A ile B'yi birleştirdim. B ile C'yi, C ile D'yi, D ile E'yi, E ile F'yi, F ile G'yi, tekrar da A ile G'yi birleştirerek şuradaki şu kenarında mavi olduğunu düşünün. Şu şekli son olarak ötelenmiş haliyle bulmuş oldum. Kareli zemin üzerinde verilen M şekli ile N şekli birleştirilerek düzgün altıgen elde edilmek isteniyor. Buna göre N şekline hangi öteleme hareketleri yapılmalıdır bulalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce ne yapacağım ben? Düzgün altıgen şekli olması için öncelikle bir N'yi ne yapacağım? M'nin hizasında bir aşağıya çekeyim ben, değil mi? Bakın. Şuranın şu hizaya gelmesi lazım, değil mi? Dolayısıyla ben ne yapacağım? bir, iki, üç. üç birim aşağıya çekmem lazım. Yani şöyle yapıyorum arkadaşlar. üç birim aşağıya çekerek şekli şu şekilde yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı idi bu kenarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak indirdim. Ne yapıyor? Bakın şimdi şuradaki noktaya bakın. Yine üç birim aşağıya çekiyorum. bir, iki, üç şuraya denk gelecek şekilde çektim. Şurası zaten iki kenardı. Çiziyorum. Şurayla da şurayı birleştiriyorum. Buraya çektim. Bu ne oldu? N üssü oldu.
Bunu da şuna yapıştırmam için arkadaşlar benim bir hareket daha yapmam lazım. Şimdi önce ne yaptım? üç birim aşağıya öteledim. üç birim aşağı V diyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bunu birleştirmem lazım M'nin yanına çekerek. Dolayısıyla ne yapacağım ben? Bakın bir, iki, üç birimde sola çekmem lazım. Çektiğimde şeklim ne olacak arkadaşlar? Bakın şu nokta şuraya geldi üç birimle. Şu nokta bir, iki, üç buraya geldi. Şu nokta bir, iki, üç buraya gelecek. Şu noktada bir, iki, üç buraya gelecek. Şekli şöyle birleştirdiğimde şuna da ne üssü üssü diyelim. Ne oldu? üç birim aşağı ve üç birim sola ötelemiş olduk. Koordinat sistemi üzerinde verilen A, x virgül y noktası A birim sağa ötelenirse ne olur arkadaşlar? X yani apsis değeri artar diyoruz. Ne olur? Bakın şimdi A, x virgül y noktasını A birim sağa öteledikten sonra A üssümüz ne olur arkadaşlar? X'e A kadar birim eklenir. Y'si sabit kalır. Peki koordinat sistemi üzerinde verilen yine A x virgül y noktası ne olur arkadaşlar? A birim sola ötelenirse bu sefer x'i yani apsisi azalır. Ne olur burada? A üssü x eksi A virgül y olur. Yani x ekseni üzerinde, bakın şimdi şöyle şuraya çizeyim. Şöyle yaptım. Tamam mı? Şurada bir noktamız var. Tamam mı? Bunun noktalarını x virgül y. Şimdi ben bunu, bunu şöyle yapayım. X ekseni boyunca A birim sola hareket ettirirsem x değeri azalır değil mi? Şuradan x değeri azalır. Sağa doğru hareket ettirirsem de x değeri artar. Koordinat sistemi üzerinde verilen A x virgül y noktası A birim yukarı ötelenirse bu sefer ne olur arkadaşlar? Y yani ordinat değeri artar. Bakın x y'si burada değil mi? Yukarıya doğru ötelersem buradaki y değeri artacak. Ne kadar ötelersem o kadar artacağı için A birim ötelendiğinde y'ye A eklerim. A üssü x virgül y artı A noktası olur. Peki koordinat sistemi üzerinde verilen A x virgül y noktası A birim aşağı ötelenirse ne olur? Y yani ordinat değeri ne olur arkadaşlar? Azalır. Yani A üssü x virgül y eksi A olur. Burada gerçekten bu değeri ben aşağıya doğru ötelersem ne olur? Bakın şuradan hizaladığımızda y değeri azalmış olur. Köşe noktalarının koordinatları A eksi dört virgül üç, B eksi dört virgül sıfır, C eksi iki virgül eksi üç, D sıfır virgül sıfır, E noktası ise üç virgül üç olan A B C D beşgenini iki birim sağ ve beş birim yukarıya öteleyelim. Şimdi şuradaki ötelemeyi bir yapalım. Bunun için neyi kullanalım arkadaşlar? Bir tablo yapalım. Tamam mı? Bakın şimdi.
X virgül Y diyeyim. Durun şöyle. X virgül Y diyeyim. Şöyle çizdim. Bir de ne yapacaktım arkadaşlar? Ben iki birim sağ ve beş birim yukarı öteleyeceğim. iki birim sağ ötelemem demek ne demek? X değerimin iki birim artması demek. Değil mi? Şöyle. Peki beş birim yukarıya ötelemem demek ne demek arkadaşlar? Y değerimin de beş birim artması demek. Şimdi hemen şöyle belirleyelim. dört. Şöyle beş olsun. Bakıyorum ben. Şimdi A noktasının koordinatları neydi arkadaşlar? Eksi dört virgül üçtü değil mi? Şimdi A üssü diyeceğim ben buna. X'e iki ne yapacağım? Y'ye de beş ekleyeceğim. X'e iki eklediğimde ne olacak? Eksi iki. Y'ye de beş eklediğimde sekiz olacak. B noktası neydi? Eksi dört virgül sıfır. Şunları yazalım. C noktası eksi iki virgül eksi üç. D noktası neydi arkadaşlar? sıfır virgül sıfır. Bir de E noktası vardı. üçe üçtü. Şimdi devam ediyorum. B üssünü bulacağım. B üssünde yine x'e iki, y'ye beş ekleyeceğim. X'e iki eklediğimde eksi iki, y'ye de beş eklediğimde beş olacak. Eksi ikiye yine C üssünü bulmak için eksi iki ekledim. Eksi dört oldu. Ah, pardon. Eksi ikiye iki ekledim. sıfır oldu. Değil mi? Eksi üçe de beş ekledim. Ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Artı iki oldu. Devam ediyorum. D sıfıra sıfırdı. D üssü ne olacak arkadaşlar? X'e iki, Y'ye beş ekleyeceğim. iki virgül beş olacak. Bir de E üssü noktasını bulalım. X'e iki ekledim. beş oldu. üçe de yani Y'ye de beş ekledim. Ne oldu? sekiz oldu. Şimdi bunları ben ne yapacağım arkadaşlar? Şu koordinat sistemi üzerinde belirleyip çizeceğim, birleştireceğim şekilleri. Şimdi A üssüne bakıyorum. Eksi ikiye sekiz noktası. Yani x'e eksi iki, y'sine arkadaşlar sekiz. Yani neresi oluyor? Şöyle birleştirelim. Şurası ne oldu? A üssü oldu arkadaşlar. Peki B noktasına bakalım. B noktası neydi arkadaşlar? Eksi ikiye beşti. Eksi ikiye beş. Şurası da şöyle B üssü noktası oldu. C neresiydi? sıfıra iki. C x'i sıfır, y'si iki olan nokta. Yani şu nokta oldu değil mi? C üssü oldu. Bir de D üssü var. D üssü de neydi? X'i iki iken y'si beş olan. X'i iki şurası, y'si beş olan da neresi arkadaşlar? Şöyle şurası, bu da D üssü oldu. Son olarak da E üssü noktasını belirleyelim. beşe sekiz. E üssü de nerede? Şurada. Değil mi? X'i beş iken Y'si ne olacak? sekiz olacak. Şurası da E üssü noktası oldu. Şimdi bakın şu şekli ben şöyle kırmızıyla bir birleştireyim. A ile B'yi birleştirdim. B ile C'yi birleştirdim. C ile D'yi birleştirdim. D ile E'yi birleştirdim. Tekrar şurada da A ile E'yi birleştirerek şeklin iki birim sağ ve beş birim yukarı ötelenmiş halini buldum arkadaşlar. Ha bir de şunu ekleyelim arkadaşlar. Öteleme yapılırken şekil üzerindeki her bir noktanın aynı yönde hareket ettiğini ve şekil ile görüntüsünün birbirine eş olduğunu burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakın her bir nokta iki birim sağ ve beş birim yukarı ötelendiği için şeklin kendisi yani orijinal hali bozulmamış oluyor. Bakın şurada çizeyim ben. Şurası maviyle gösterdiğim şeklin orijinal hali. Tamam mı? Bakın şöyle. Şu kısımda var tabii. Heh, bir de bakın şurayı da kırmızıyla çizeyim. Bakın şu iki şeklin birbirine eş olduğunu görebiliriz. Geldik videoya ait kafa sorumuza arkadaşlar. Efe ve Ece öteleme konusunda çalışırken isimlerinin ard arda yazılmış halini kareli zemin üzerinde yirmi birim sağ ötelediklerinde kaç birim karenin boş kalacağını merak ediyorlar ve aşağıda verilen, ha şu yanda verilen harfleri kullanarak harfler arası bir birim boşluk kalacak şekilde isimlerini yazıyorlar. Öteleme işlemi tamamlandığında son harfin sağında hiç birim kare kalmadığına göre boş kalan birim kare sayısını bulalım. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. Şimdi ben önce Efe ismini yazıyorum arkadaşlar. E harfine bakıyorum. E harfi ne oluyor? Bakın iki birim sağ şöyle. Bir birim aşağıya. Tekrar iki birim. Tekrar bir birim. Ve tekrar iki birim olacak şekilde boyuyor. Arasında şöyle bir birim boşluk bırakıyor ve F'yi yapıyor. F'de de ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle aşağıya doğru komple bir sütun iniyor. Şuraya bir birim boyuyor. Buraya da yine bir birim boyuyor. Tekrar bir E harfi daha ekliyor arkadaşlar. E harfini de yine ekliyorum şöyle. Şurası, şurası ve şurası da boyanıyor. Devam ediyorum. Yine tekrar bir harf daha boşluk bırakıp Ece yazacak. Şey bir birim daha boşluk bırakacak ve Ece yazacak. Yazıyoruz arkadaşlar. E harfini yaptık. C harfine bakıyoruz. C harfinde de yine şöyle bir çizim var. Bir şey birim boşluk bıraktık. Ece'yi yazıyoruz. Şöyle.
C'sini de yaptık. Sonra tekrar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bir E daha yazıyoruz. Şimdi Efe ve Ece'yi ben birer kere yazdım arkadaşlar. Tamam mı? Efe ve Ece'yi yazdığımda şuradaki toplam boş birim kare sayısını ben bir bulayım. Hemen hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz. Şurada ne diyorum arkadaşlar? otuz dokuz tane boş birim kare var. Tamam mı? Sonra ne olacak arkadaşlar? Bir de bana bir tane daha e, bilgi vermişti. Demişti ki öteleme işlemi tamamlandığında son harfin sağında hiç birim kare kalmamıştı. Yani şurada bir E harfi olacak, tamam mı? Şöyle. Hı. Tamam mı? Sonra hiç boşluk kalmayacak şekilde yazmış olacak. Şimdi bakın. Efe ve Ece'yi yazdı. Değil mi? İsimlerinin yani şöyle e, Efe ve Ece yirmi birim sağ öteleniyor ya, bakın şuradaki E'yi o şekilde yazdım. Şimdi şunun başlangıç noktasına bakın arkadaşlar, tamam mı? bir, iki, şurada farklı renkle yapalım aklınız karışmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gördünüz mü? yirmi sefer ötelediğimde ne oldu arkadaşlar? Şu hale geldi. Efe ve Ece'yi yazdıktan sonra yirmi birim öteleyerek devam edecektik. Değil mi? yirmi birim öteledik, devam ettik. Son E harfini yazdık ve daha fazla alan kalmadı. Bu tarafta hiç boşluk da kalmadı. Sonra devam ediyorum. Şurada ne kadar boşluk var arkadaşlar? otuz dokuz birim kare var değil mi? Şimdi bu Efe ve Ece'yi ben yazdım. İsimlerini bir kere daha öteledim. Tamam mı? Şöyle yirmi birim daha sağ öteleyip bir kere daha yazdım. otuz dokuz birim kare burada kaldı. Bir kere daha yazdığımda yine bir otuz dokuz tane kalacak. Değil mi? Bir de ne olacak arkadaşlar? Şurası boşluk olmuş olacak. Yani yine isimleri tekrar edecek ve son harfin sağında hiç birim kare kalmayacağına göre diyor. Öyle düşünün arkadaşlar.
otuz dokuz birim kare oradan geldi yani. otuz dokuz tane de zaten şuradaki boşluğu koymuştuk. Hani ötelemeden önceki ve otuz dokuz taneyi de öteledikten sonrakini koyduk. Sonra şurası da son harfin sonunda kaldı. Şurası on beş birim kare oldu. Şuradan üç. Dikine de beş olduğu için on beş birim karede boş birim kare buradan geldi. Dolayısıyla ne oldu? otuz dokuz artı otuz dokuz artı on beş eşittir doksan üç boş birim kare kaldı. Soru biraz karışık gibi geldi. Bak çözümünü tekrar anlatıyorum. İyice dinleyin. Şimdi Efe ve Ece kendi yazdıkları, yani kendi isimlerini şu şekilde harfleri kullanarak yazıp yirmişer birim öteliyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın Efe ve Ece'yi yazdım ben. Tamam mı? Sonra yine bir boşluk bıraksam şurada. Tamam mı? Şu kısmı böyle üç tane olduğuna bakmayın. Tekrar ben buraya bir Efe Ece yazacağım. Tamam mı? Efe Ece yazacağım ve şurada ne olacak arkadaşlar? Bu bitecek. Yani şurası şuraya dayandığında bu kısım bitecek. Tamam mı? Şimdi bakın Efe ve Ece'yi ilk yazdım. Sonra şuradan itibaren yirmi birim sayarak yirmi birim sağa öteliyorlar ya arkadaşlar. Şuradan tekrar yazmaya başladım. En sonuncuya geldiğinde sağında hiç birim kare kalmadı demişti. Şimdi bakın otuz dokuz tane şurada var değil mi? Şuraya kadar olan kısımda otuz dokuz tane boşluk var. E şuradan şuraya kadar olan kısımda da otuz dokuz tane boşluk olmaz mı? Sonuçta bunun aynısını yazacağım değil mi? otuz dokuz tane de burada olacak. Şuraya yazalım. otuz dokuz tane boşluk. otuz dokuz tane de şurada. on beş tane de şurada olduğuna göre otuz dokuz, otuz dokuz, on beşi topladık. doksan üç tane boş birim kare kaldı dedik. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize bir bakalım arkadaşlar. Herhangi bir nokta doğru parçası veya şeklin belirli bir yön ve doğrultuda yer değiştirmesine öteleme denir. Öteleme işlemi yapılırken verilen şeklin ya da doğru parçasının başlangıç, bitiş ve varsa köşe noktaları ötelenerek birleştirilir. Ötelemesi yapılan nokta doğru parçası veya şeklin yalnızca konumu değişir arkadaşlar. Ötelenince oluşan görüntü ötelenmeden önceki hali ile eşittir. Boyutunda herhangi bir değişiklik olmaz. Koordinat sistemi üzerinde verilen A X Y noktası A birim sağa ötelenirse apsisi artardı ve şu şekilde x artı y olarak değişirdi. Sadece x değeri değişirdi. Y sabit kalırdı. Peki koordinat sistemi üzerinde verilen A X Y noktası A birim sola ötelenseydi ne olurdu arkadaşlar? Apsisi azalacaktı. Şurada gördüğünüz gibi A birimi x değerinden çıkaracaktık. Koordinat sistemi üzerinde verilen A X noktası A birim yukarı ötelenseydi Y değeri artacaktı. Ne kadar artacaktı? A kadar arttıracaktık. Peki A birim aşağı ötelenseydi ne olacaktı? Ordinatı azalacaktı. Onu da Y'den A'yı çıkararak A üssünü x virgül y eksi A noktası olarak bulmuş olacaktık. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden ilgili testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.